Hepinize merhaba arkadaşlar. Jokerleme kanalında tekrardan buradayız. Evet arkadaşlar, bugün bayrama özel bir video çekiyorum Habbo'da. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir bayrama özel oda yaptım. Şöyle ayarlayayım kamerayı. Ya da küçük mü yapsam? Tamam, böyle yeter. Evet arkadaşlar, bu odayı gelip ziyaret edebilirsiniz. Odanın adı şurada yan tarafta çıkıyor zaten. Bayram odası ünlem. Evet arkadaşlar, adımı da zaten söyleyeyim. Otur şuraya. 1x Ali KYS X1. Evet arkadaşlar, bugün böyle bayrama özel bir oda tanıttım. Şimdi gelin birkaç kişiyle bayramlaşalım. Birinci iş kolaydı. Evet. Evet arkadaşlar, bu işte tamam. Evet, hadi odaya geçelim yine. Evet arkadaşlar, birkaç kişiyle bayramlaştık ve hepsinden güzel sonuçlar aldık arkadaşlar. İyi ki kötü bir şey demediler. Ya arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay.